Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Inazuma Eleven Go Strike iki bin on üç videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir görüntü. Bakalım bu neymiş? O antrenman. Antrenman maçı gibi bir şey. Herhalde antrenman hareketleri yaptıracak. Joystick'i ayarladım sayılır ya. Hadi bakalım. Ha, şut çekeceğiz kaleye. Oo. On. Attık. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hadi. İki tane. Bir tane daha. Aslansın sen, atarsın. Ondan önce onu. Hop, iki tane. Sekize bir. Hop. Bas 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 bas. Hop. Ya ah ah ulan. Geriye çakıldık. Hadi hadi. Hop, iki tane. on iki üç. Hop, bir tane daha. Aa, bitti sandım lan. İki tane atsın, atacaktı. Atmadı. İki tane. İki tane şurada, şurada, şurada. Evet, üç tane birden. Adamız adam. Helal olsun. Hop. Güzel. Bir tane daha. Ah. yirmi bir altı daha ne olsun ya.
すごいじゃん。
Tabii ki de harikayım. Sugoica. Harika demek. Uzun zamandır Inazuma Eleven videosu gelmiyordu. Söz vermiştik gelecek diye. Ve geldi. Devam. Hadi bir de maç ver ya. Oo. Maç mı? Maç. Oo, beş yıldızlı. beş yıldızlı. Güzel. E o zaman başlayalım ya. Hadi çok geçmeden. Let's go.
試合開始だ。
Bakalım bizim kalecimizin, yeni kalecimizin ve yeni oyuncu, forvet oyuncusunun gücünü görelim. Acaba nasıl bir ruha sahip?
試合を制するのはどちらのチームだ。
焼きそばのヘラをマイクに持ち替えたお送りします。
Ha, çalımı var. Güzel. Gel bakalım bir çalımlayalım seni.
クレイモア。
Hop. Güzel.
ディフェンスを突破した。
bir, iki, iki ve max.
拒否はできない。
Bakalım ne yapıyor. Hop. Ha, elbiseyi giyiyor bu. Ruhunu giyiyor yani, güzel.
ゼロワン。
Bakalım kalecinin güzel kurtarışı. Oo. Bunu daha önce görmüştük zaten. Bizde vardı galiba.
キーパー 見事に止めた。
Tuttu vallahi. Helal olsun. Hadi. Evrim geçiriyor. Bizim bu forvet oyuncusu ya. Forvet oyuncunun takımı.
両者一歩も譲らず互角の戦いだ。
Hadi. Lan. Bastı vallahi. Geliyor. Bakalım yeni kalecimizin gücünü görelim ya.
シュートだ。
Hadi pembeli. Oo. Püh, Allah cezanı vermeye. Golü yedik. He, hepsi bu kadar mı diyor.
さあキックオフ で試合再開だ。
Hadi bakalım.
果たして追いつけるのか。
Ben de basarım. Ben de basarım. Vay, onunki daha güçlüymüş. Hop. Transformation yaptı ya resmen ya.
食い止めた。
Ben de basarım. Bizim tabii ki de Pegasus abi. Aa, Pegasus yapmadı bu.
ワンダートラップ。
Olsun, bu da olur.
食い止めた。
いける。
Gel bakalım.
マジンペガサス。
Ama bu arada sağ çok güzel ya. Sağ gerçekten çok güzel. Efsane sağ. Efsane yerde. üç T P. üç T P geliyor. üç T P'lik bir şut.
ゴッドウィンド。
ものすごい威力だ。
Bakalım kaleci ne yapacak? Sanırım en güçlü kurtarışı bu ya.
Ama maalesef ağları yırtacaktık ya. İşte bu. Adamsın. Bunu da yavaş yavaş sevmeye başlayan kardeşlerimiz var yani ha.
さあ、どう攻 撃 を 組み立てるのか。
Bu iyi bir şey.
止められないぜ。
Oo, çalım. Ne yapıyor lan bu? Vay, klas. Klas hareket güzel. Hadi. İkili vuruyor. O ne? Oo, büyük bir tüfek çıkarttılar. Çok iyi lan. Abi bizim kalecimiz çok güçsüz ya. Yeni aldık ama tuttu. Hayret, nasıl tuttu ya? Şaşırdım ben.
うちがエースストライカー。
Geliyor. Müzisyen. Maestro. Power'ını arttıralım. Vurabilirsek bir daha. Bu kaleci tehlikeli ama ha. Gerçekten kurtarışı bayağı güçlü. Vay, kurtardı.
シュートを防いだ。
Kurtardı abi.
行け、負けんじゃねえぞ。
やってやるぜよ。
Güzel.
アクロバットキープ。
Hop. Güzel bir çalım.
ディフェンスを突破した。
Evet, Samuray'ın efsane. Hadi. Evet. Hadi bakalım, tut bunu. Sengoku Bushin. Musashi. Abi bu şut da çok güzel değil mi ya? Tam samuray ya. Bakalım tutabilecek misin bunu? Allah'tan bu kalecinin ruhu falan yok ha. Ruhu falan olsaymış. Vallahi efsane olurmuş yalnız.
決まったぜよ。
Başardım diyor. Biz yine kaleye Müzisyen tabi daha güçlü. Ne oldu? Bizim maestro güçlü tabii ki de.
オリンポスハーモニー。
Ya öyle baka kalırsın.
攻め上がっていく。
Geliyor. Geliyor. Evet. Üçlü vuruş. Oba.
行くやんね。
Oo. İşte bu efsane ya.
拒否はできない。
Oo, durduracak defansçıya bak.
ゼロスリー。
Yok, bizimki bir daha mı vuruyor? Bizimki galiba, aynen bizimkiymiş. O üçlü vuruşun üzerinde bir de bu şut. İki kat daha güçlü olması lazım. Kesinlikle gol ya. Vay be, kaleciye bak. Helal olsun kaleciye. Yani diyecek hiçbir şey yok. Hadi.
素晴らしい一戦だ。
Uf, üç T P'lik çalım. Nasıl acaba çalımı?
メロディーウェーブ。
Abi o bizim pembeli hatun gibi.
一気に攻め上がっていく。
iki T P'lik şut. üç T P'lik şut.
さて遊んでやるか。
Geliyor, başka T P yok. Hadi bakalım.
バリスタ。
Oo. Efsane. Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha vuralım.
ゼロスリー。
Hadi artık golye. Bu kaleci bizi biraz zorlayacak gibi ha. Ha, tamam. Güzel. beş yıldızlı takım ama. Yani.
ザ・ダークドメインのキックオフで試合再
Güzel. Güzel. Samuray. Ben de basarım. Benimki güçlü. Evet, samuray. Kes biç. Hop. Klas hareket.
ディフェンスを突破した。
Sıkıntı yok. Bir çalım daha. üç dev. üç levellik şut. Ama rakip takımın gerçekten o tüfek, eski silah, ateşi bayağı iyiydi ya. Bayağı bir sevdim yani onu. Gerçekten bayağı bir sevdim. Bizim üç üçlü vuruş da çok iyiydi. Mesela. Hop. Ah be.
無駄だよ、無駄。
前半終了目前。
今ならいける。
Gel bakayım buraya ya. Bizimki tabii ki de. Ne sandın sen? Maestro.
オリンポスハーモニー。
Güzel.
ディフェンスを突破した。
İki yıldız. Ha, iki yıldız buymuş ya. Bunun üç yıldızı var mı acaba bakalım. üç T P'lik şutu. Hop. Tuttu vallahi. Hadi. Oo, oo geliyor. Gelemedi. Bizim var ya ufaklık. Ulan ufak.
残すはロスタイムだけだ。
Yok öyle ya ama. Hop bir, iki, üç. Hop kaybolduk.
攻撃を食い止めた。
Vuralım, ikili vuralım ya. Fire Tornado. Bir daha vuralım. Gökkuşağı şutu. Zero three. Oh be, tuttu ya. İyi vurduk ama tuttu. Abi hala joystick'in tam ayarlarını ayarlayamadım ya. İstediğim tarzı ayarlayamadım, öyle diyeyim ben.
Küçük olduğuna bakmayın yani.
うちがエースストライカーやんね。
Gel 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 şöyle sen de gel. Ya üç kişi gelseniz abi ya. Neyse bunlar ikiz kardeş gibi oldu ha. Bir daha vuralım. Bir daha vuralım. Bir daha vurabiliyorsak bir daha vuralım. Bir daha vuralım. iki x oldu. Yani bunu da tutarsan kaleci. Yuh derim yani. Yapma. Bunu tutmaman lazım senin. Tutmaman lazım. Vallahi tuttu ya. Helal olsun. iki üç x var ya, ona rağmen tuttu yani.
今度はこっちの番。
Sıkıntı yok. Pegasus'tan daha güçlüsü yok.
マジンペガサス。
Abi o kaplan çok iyiymiş ya. Onu ben kapak fotoğrafı yaparım. Dragon falan varsa o oyuncuları da alırız arkadaşlar.
ディフェンスを突破した。
Gel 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 gel. Gel. Hadi.
お遊びは
Gel şöyle gel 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 gel. Ya. Üçlü vuracaktık abi.
覚悟しろ。
Vay.
バンジー
Oo, hep aynı çalım. Aha. Ama oyuncu karakteri değişikmiş. Güzel. Oo, yakından üçlü. Efsane. Tutarsın sen onu. Hadi kalecim benim be.
Hadi. Ah be.
決まった。
Ah be.
地獄 に落ちやがれ。
Olsun olsun. Olsun olsun. Sağlık olsun. Sıkıntı yok.
さあキックオフで試合再開だ。さあどう攻撃を組み立てるのか。来い。
Ben de çalım atayım. Ya adamların çalımları, kayışları bayağı iyiymiş.
真空魔。
Oo, bizim forvet oyuncusunun çalımlarından.
攻撃を食い止めた。
Abi bak görüyor musun? Yani oyuncularımı diğer tarafa tıklayamıyorum, seçemiyorum.
ディザスターブレイカー。
Of, kaleyi nasıl görüyor var ya uzaktan.
強烈なシュートだ。
İki levellik.
いくぞ。
Kurt, kurtarmayı deneyelim bakalım. Ah, kale boş.
ベッドインパンチ。
Sağ kroşe ve gol. Adamlar fena.
俺は強いがよく吠える。
Güzel. Bayağı çekişmeli geçiyor. Ha, severim.
さあキックオフで試合再開だ。
うちがエースストライカーやね。
Oba, bunun da varmış ha. Neymiş?
混沌の王アスタロド、見せてやる。
Ha, bunu biliyoruz.
レッドヘブン。
Bakalım. Diğer oyuncularımla vurmayacağım ya.
任せろ。必殺シュートだ。
Abi bu kaleci bizi biraz zorladı gibi. Tutamamam lazım. Evet. İşte bu. beş üç.
これがフランの望みなんだ。
Ağları yırtabiliyor muyuz acaba bu oyunda?
ザダーク ドメインのキックオフで試合再開。
Hadi bakayım.
果たして追いつけるのか。止めるぜ。止められないぜ。
üç levellik ha bunun çalımı.
パンチ。
Bu maskenin şutunu da merak etmiyor değilim yani.
一気に攻め上がっていく。止めるぜよ。止めるぜよ。止めるぜよ。
今だ。
Hadi.
邪魔だ。
Oo, kaplancı. Kaplancıdan aldık.
えっ、あ、ワンダートラップ。
強烈なディフェンスだ。
Oo. Ne yaptı lan böyle?
今だ。
bir, iki, üç, dört.
ワンダートラップ。
攻撃を食い止めた。
Evet.
さて遊んでやるか。
Ah be. Oo, bizim altına bak.
暁の巫女アマテラスアーム
Okçu ya bu.
ド。もちもち
Mochi mochi.
きなこ
Çok iyiymiş ya.
止めた。
Vurdum abi.
えい。
Mochi mochi. <laughs> Çok iyi. Bırakacağım mı? Hiç basmayacağım. Basmayacağım. Mochi mochi. Hadi bakalım. Mochi mochi. Golleyecek misin? Hadi bakayım. Hadi. Ah be. Olsun olsun. Gel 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 gel, alamıyor bak. Yakaladım vallahi.
暁の巫女アマテラス。
Mochi mochi.
もちもち。
Ha. Çok iyiymiş ya.
攻撃を食い止めた。
Ha, çalımı yokmuş bunun. Oo, kasırga oluşturdu. Vay, kopya yapıyor resmen. Aldım onu. bir, iki, üç. Hop.
強烈なディフェンスだ。
Ah be.
素晴らしい一戦だ。
Ha, evet. İşte bunu bekliyordum.
いくやんね。
İşte bunu bekliyordum. Üçlü. Fişek gibi gidiyor. Basmayacağım. Hadi bakayım. Vallahi tuttu ya. Üçlü vuruşu bile tuttu. Kaleci. Kaleci gerçekten güçlü ya öyle. Tam vuruyordu. Aldık topu. Kaçamadı bizden. Hop.
攻撃を食い止めた。
Hop geliyor. Bir daha vuralım. Harmony.
おっと、シュートチェインだ。
Hadi bakayım. Vallahi tuttu yine. Bu kaleci bayağı iyi ya.
後半終了目前、残り時間も少なくなってきたぞ。
Kaleci bayağı iyi. Oo, bizim forvet oyuncu eski haline dönmüş ya.
攻撃を食い止めた。
Kaplan vuruşunu görecektik ya. Keşke görseydik. Kaplan vuruşunu keşke görseydik ya.
攻撃を食い止めた。
Hadi bakalım. İki level bas. Bah bıraktım ya diyecektim valla. Kaplancı yakaladı. Hop.
強烈なディフェンス。
Kaplancı yakaladı.
おっと、オフサイドを取られた。
Offside.
さあフリーキックで試合再開。
X. Bu ne diyor? Y, B, B. Çek abi buradan ya.
さあロスタイムに入った。
bir, iki, iki ve Max.
邪魔者は始末する。拒否はできない。
Bakalım ne yapıyor?
天空の支配者鳳凰アームド
Vay, bunun da ruhu var.
シュートコマンドゼロワン。
Ha, bunu zaten doğru görmüştük.
強烈なシュートだ。
<coughs> Bir tane kendimize güzel bir kaleci bulmamız lazım ya. Bu kaleci fena değil aslında da. Baksana abi, her şut tutuyor ya.
止めた。
Vallahi billahi. Helal olsun yani.
ここで試合終了。
Evet, maç bitti. Gayet keyifliydi arkadaşlar. Çekişmeliydi. Güzel maçtı yani. Ben oynarken eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Bir Inazuma Eleven Go Strike iki bin on üç videosundan sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için, özellikle sonuna kadar izleyen kardeşlerimiz için ayrı teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.